Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Kafan gözükmüyor.
yeni evcil hayvanımı tanıtacağım. Arkadaşlar aslında yeni değil, bir iki ay önce falan geldi. Ama videosunu şu an atmak istiyorum. Çünkü vakit bulamadım. Şimdi arkadaşlar yeni hayvanım işte karşınızda. <laughs> Bay Vik Vik. Arkadaşlar işte Bay Vik Vik şu.
Şu anda türü şu anda kız mı erkek mi bilemiyoruz hala ama
Şurada parmağımın ucunda. <laughs> Arkadaşlar bu çok çok az yapıyor. Sizin kameranın önüne geçti ya. Öyle bir çıldırmaya başladı. <laughs> Bu ne acaba falan diyor kesin.
bir de hayatı sorgulama şeyi var. Ben niye buradayım? Ben işte falan filan.
Arkadaşlar bir dakika. Vikek. Bak. Kameranın önüne geç.
Tamam.
Hayır, hayvana şiddet olmaz.
Hayvana şiddet yasak, kadına şiddet yasak, bir de çocuğa şiddet yasak.
Getirdi. Arkadaşlar merhaba. Ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar.
Yüzü gözükmüyor.
Arkadaşlar.
Sevebilir miyim?
Bakın ne var burada.
Ama şimdi değil.
Hani arkadaşlar bu aslında ne yapıyorsunuz?
Gözünü göster, gözünü gözünü.
<laughs>
Bu sefer gözükmüyor.
Ne yapıyorsunuz?
Ayağını göster. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ördeklerin ayakları böyle şeydir.
Tavuğa benzer.
Tavukların ayağı öyle değil.
Arkadaşlar
Gördüğünüz üzere karnı.
şimdi arkadaşlar bunu
Mustafa'nın kafası.
arkadaşlar Vikvi'yi elimde tutmak çok zor.
O yüzden direkt kamerayla göstereceğiz.
Evet. Yerde bulduğu karıncaları gebertiyor biraz bazen.
Şşt, küfür olmaz.
Ya tamam. Yerde bulduğu bazı şey... Aha şunu gagaladı.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Bize bakıyor şu an. Saldırabilir her an.
Ben korkuyorum, o yüzden Mustafa kuzenimin arkasına geçtim.
Ya bir dakika Alim bırak. Evet Bay Vik Vik, ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ne düşünüyorsunuz?
Eğer en ufak bir şiddetle kötü olur. Hayvana şiddet yasak.
Arkadaşlar işte yeni hayvanım da böyleydi.
Ne yenisi?
Ama evi biraz kötü. Çok pis kokuyor.
İğrenç. Ben
Bu kapının zaten açılışı zaten çok kötü.
Mustafa!
İçerisi kapkaranlık gözükmüyor.
Mustafa kaka yapmış.
Ne?
Yeşil.
Ay yok kaka değil.
Kaka.
Değil.
Mustafa.
Arkadaşlar şunu diyor.
Kaka. Ne o zaman?
Bunu diyor. Şu.
Kaka ya.
Alin değil. Oto.
İğrenç. Ot mu?
Ne biçim ot?
Arkadaşlar şimdi yeni hayvanımı tanıttığıma göre ben
7 gün sonra gelecek hayvanlarımızı tanıt.
Alin. Evet, 7 gün sonra, bir hafta sonra veya 2 hafta sonra arkadaşlar bir iki hafta sonra iki tane köpeğimiz gelecek.
Bir hafta, bir hafta.
Onu da tanıtımın.
Biri kız, diğeri erkek. Arkadaşlar erkeğin ismi Zeus, Mustafa koydu. Kızın ismi Siri. Ben koydum.
Evet. Şimdi arkadaşlar bizi takip ediyorsanız
Hadi eski köpeğimizin kulübesini tanıtalım bir de.
bir dakika Vikvi, Ali sen kameranın önüne geç, bir şey anlat.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Mustafa Büyük Bey'i yakalamaya çalışıyor. Şimdi arkaya gitti. Benim olduğum tarafa. Ay, ayağıma bastı arkadaşlar.
Geç geç. Tamam. Arkadaşlar şimdi Vikvi'yi evine koyduk.
Şimdi de eski köpeğimizin kulübesini tanıtacağız.
Evet şöyle.
Babaannem buraya Vikvi'ye yuva yaptı.
Burada bizim eski köpeğimizin öldü. Sirius gençlik hastalığından.
Evet. Yine Zeus adlı bir köpek öldürdü onu da. Ama bizim şu bir hafta sonra gelecek köpeğimizden değil.
Evet arkadaşlar şurada da babaannemin bana bir bana değil gerçi Vikvi'ye yaptığı şöyle saçma sapan bir tane kulübe var.
Evet.
Neyse.
İyi ki Vik Vik oraya gelmemiş.
Evet iyi ki Vikvi oraya koymadık. Arkadaşlar şimdi
Yoksa her yer kötü kokardı.
ve arkadaşlar şimdi salıncak bir videoda iki tane içerik olacak. O yüzden şöyle bir şey yapmayı düşündük.
Sapan.
Hayır, video çok kısa olduğu için salıncakta çılgın hareketler videosuyla birleştirmeyi düşündük.
O yüzden.
Ve o yüzden şimdi salıncakta çılgın hareketler videosu.